E, Cumhuriyet Halk Partisi C H P Süleymanpaşa İlçe Başkanlığı için aday olmuş. Yani şu anda üç aday var. E, ama e, il başkanı, mevcut ilçe başkanı sanırım Ankara, Ankara derken Faik Öztrak, e, Ali Engin'e destek veriyorlar gibi duruyor.
Hı hı. Değil mi? Resim öyle çizildi.
Resim öyle çizildi, e, öyle de biter gibi gibime geliyor yani. O şekilde de tamamlanır.
Ama öyle biterse, öyle biterse gene demokrasi olmayacak.
Abi şimdi e, biz hep böyle tersten bazen şey yapıyoruz. Hani gönlümüzden geçen demokrasinin işlemesi anlamında gönlümüzden geçeni hep dile getiriyoruz ama e, aslında siyasi partilerde <clears throat> gelenek hiç değişmiyor. Ankara, güçlü olan Ankara tarafı kimi desteklerse o oluyor. Olmasa da beşinci sıradaki oy almış Türkiye'de örnekleri var. Birisi gelip Edirne'de oldu, e, il başkanı olabiliyor.
Tabii.
Ha, bu Cumhuriyet Halk Partisi için mi sadece? Hayır. İyi Parti'de de bunu gördük. Diğer partilerde de bunu. Zaten M H P'de falan e, hiç öyle seçim falan da çok önemli değil.
Yok. Ya en azından onlar daha açık ve şeffaf bu konuda. Yani öyle bir noktada ki onlara kızamıyorsun artık.
Evet. Ya benim bu diyor yani. Ben atarım diyor yani.
İddiası demokrasi olan, iddiası demokrasi çoğunlukla bu anlamda olmayanların kararını eleştirirken kendileri aynı açığa düşüyor ama biz dünkü toplantının bir adım gerisine gidelim.
Seçim falan yok. Evet.
Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda yapıldı. Bir tarafında adayın ilçe başkanı vardı, bir tarafında il başkanı vardı. Demek ki partisel anlamda bir sahiplenme vardı. Yani adaylığını açıklamak isteyen her adayın yanına biz otururuz, o da adaylığını açıklar çizgisini çizerdi. Öyle gibi göründü. E, o zaman bu partinin binasında, partinin temsilcileri tarafından ev sahipliği kabul edilmiş bir adayın açıklamasıysa duyurusu nereden olmalıydı? Duyurusu neredendi? Nereden haber aldı televizyon Trakya Türk o toplantıya gitmesi konusunu?
Sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımlardan aldık.
Peki genelde siyasi partiler, ki ben onu şiddetle eleştiriyorum, hakikaten şiddetle eleştiriyorum, WhatsApp grupları kuruyorlar. Bir kısmı, bir kısmı sadece yöneticilerin yazabildiği tek taraflı, ben söylerim sen dinlersin grupları kuruyorlar.
Evet, oradan gel.
Bir kısmı da iki taraflı, bütün üyelerin yazabildiği gruplar kuruyorlar.
Hı hı.
Hiç önemli değil hangisinin ne düşündüğü. WhatsApp grubuyla basın duyurusu mu olur? Yani şimdi yani ben daha e, e, aynen çıkmak da lazım.
Ben çıkıyorum oralardan, bilmiyorum da siz ne yapıyorsunuz? Ben o gruplardan çıkıyorum genelde.
Hatta bunu e, tüm arkadaşlarımız uygun görürse toplu halde terk etmek lazım. Yani basının e, duyuru şekli mail yoluyladır, başka bir usulledir. WhatsApp grubuyla e, siyaset mi yapılır Allah aşkına?
Evet. Ya o da olabilir de şöyle bir şey var.
Olmaz.
Şimdi WhatsApp grubundan haber metni de geliyor.
Hani bir şey olmuş, yapılmış, fotoğrafları çekilmiş, bir de metni hazırlanmış, sana servis ediliyor. Ben e, o yeri bilmiyorum, o kişileri tanımıyorum. Gerçekten de öyle mi dediler? Ne demek istediler? Bir soru sorulması gerektiği bir konudur o. Ama bana doğrudan metniyle, görselleriyle beraber geliyor. Hadi bu haberi yayınla.
Sevgili Abdullah Yalçın ne dedi? O günkü meclis toplantısında Hüseyin Uzunlar'ın seçildiği toplantıdan sonra sosyal medyasından bir paylaşımda bulundu. Biz oradaydık Sayın Taşmerdivenli, siz de oradaydınız. Bir açıklama yapacaksanız dedi. Biz orada canlı canlı o açıklamayı alırdık. Haber metnimizi ona göre düzenlerdik.
Doğru.
Burada dedi Trakya'nın tek bir uydu kanalı var. Bu iyi ve güzel bir fırsat. Onları da o yönde değerlendirirdiniz. Bizim de diğer alanlardaki yapmaya çalıştığımız işimizi de biz öyle paylaşırdık. Altına ben de bir yorum yazdım. Keşke orada dedim o açıklamayı yapsaydı siyasetçiler. Daha sonra da bir detaylı metin gönderseydi. İkisi beraber daha şık olurdu. Şimdi canlı canlı karşıya karşıya kaldığın yerden ayrılıp gidiyorsun. Öbür taraftan bir metin yazarak gönderiyorsun. E bazıları daha ileri gidiyor. Mesela Süleymanpaşa Belediyesi'nden geliyor şimdi. Hüseyin Uzunlar hızlı başladı.
Evet.
Ya atacağı başlığa sen mi karar vereceksin?
Hı.
Yani sen faaliyeti yaz gönder, başlığı nasıl seçeceğine e, basın mensubu karar versin. Ama dönelim ilçe başkanlığının davet şekline. Sosyal medyadan duyurdun. Kendin açtığın WhatsApp grubun faaliyette değil, oradan bir dönüş yok.
Evet.
Dolayısıyla da sen o grupları niye açtığın ayrı tartışma konusu ama onu da kullanmıyorsun. Yani geri adım atacağın sözü söylemeyeceksin, kullanmayacağın grubu açmayacaksın vesaire vesaire ki bir sevgili dostumuz, eski C H P'nin e, gönüldaşlarından bir tanesi sevgili Levent Şentuna, iznini aldığım için söylemekten imtina etmiyorum.
Hı hı.
E, bazen yazar, e, yaşça muhtemelen ya yaşıtızdır ya biraz da belki de büyüğümdür ama abi der, saygısından sağ olsun. Ya diyor sevgili Nurten Yontar'ın diyor Facebook profili kilitli.
Hı.
Kilitli diyor. Şimdi bunlar diyor vekil oldu, siyaset yapacak ama diyor Facebook profili kilitli. Şimdi ben de neyi kastettiğini doğru anlamak için şu soruyu soruyorum. Sayfası var diyor. Şimdi sayfası olduğu zaman oradan o duyuruları alabilirsin. Belki kilitli profilde sırf arkadaş kitlesini yakalamak istiyordur diyor.
Hı hı.
Tamam mı? Halbuki orada ayrım farklı. Senin seçme şansın var. Sen bir siyasetçiysen Facebook profilin kilitli olmaz. Açık olur, kısıtlı olur. Arkadaş teklifi alırsın. Kabul ettiğin kişiyi içeride kendi özel hayatına belki biraz daha müdahil edersin. Aile hayatına, resimlerine.
Evet.
Ama Facebook profilini sen kimlik olarak kilitleyemezsin. Orayı kilitliyorsan kalbini kilitlemişsin demektir. Sayfayı kullanın, orayı takip edin dediğinde de o zaman ortaya başka bir kavram çıkar. Ben ne kadar istersem oradan işte paylaşıyorum. Tek taraflı bir iletişim gibi yorumlar da kapatılır. Ee, o da ayrı bir vesairedir. Bir de sayfayı beğenmek kelimesi önüne gelir. Mesela Facebook algoritmasını hesaplarken bunun üzerinde o kadar güzel çalışıyor ki hani yabancı elin oğlu tırnak içinde.
Hı hı.
Eskiden sadece sayfalarda beğen seçeneği vardı. Şimdi takip et seçeneği var.
Hı
Ben hiçbir profili beğenmedim. Çünkü beğeneceğim bir siyasetçi yok, beğeneceğim bir iş yok, beğendiğim bir belediye yok, beğendiğim bir kimlik yok. Neden beğeneyim? Benim önüme onun sayfası beğen olarak geliyor.
Hı.
Takip et seçeneğini çıkardığında takip edebilirim yaptığım iş gereği.
Hı hı.
Ama beğeni bana dayatamazsın. Şimdi bunu nasıl ki Facebook kendini geliştirirken hesaplıyorsa insan kaynağı sorunu var dedik ya. Bizim siyasetçilerimiz de WhatsApp grubu kurarım, tek taraflı yazarız. İstediğimi eklerim, istemediğimi eklemem vesaire. Hep böyle etrafını dolaşmış bir şeffaflık güdüsü yok. Dolayısıyla dünkü toplantının sosyal medyadan duyurulması e, basına iletişim konusunda en iyi ihtimalle bir siyasi cehalettir. O grupları kullanmayacaksanız kapatacaksınız, kaldıracaksınız. Tamamen sosyal medyaya döneceksiniz ama daha iyisi basın mensuplarıyla zaman zaman bir araya gelmek, bazı çalışmaları etkili nasıl yaparız değerlendirmek. Bu bir eksiklikti, oradan başladık. Dilersen sen birkaç şey söyledikten sonra ben fikrime devam edeyim.
Evet, tabii, tabii.
Mono, monoloğa dönüşmesin.
Ya e, şimdi tabii bir şekilde basın mensupları oraya gitti.
Tabii.
E, tabii e, herkes aklındaki soruları sordu. Basın mensupları da nispeten ilgi gösterdi. Yani nispeten hep gördüğümüz yüzler e, ve hep göremediğimiz yüzler var basın mensupları arasında.
Hı hı. O da ayrı bir tartışma değil mi?
O da ayrı bir tartışma konusu. Yani şehrin ileri gelen birkaç bana göre bir basın mensubu kitlesi var bana göre.
Muhakkak.
İsim isim sayacak da değilim.
Hı hı.
Ee, ben onları birçok basın toplantılarında göremiyorum mesela. Ee, yeni arkadaşlarımız e, hevesliler, iyiler de gerçekten de takip ediyorlar. Tebrik ediyorum bu arkadaşlarımızı. Ee, dün Sayın Taşmerdivenli'nin açıklaması, konuşması, Sayın Ali Engin'in konuşması ve Sayın e, Volkan Nallar'ın biraz da e, sitemkar bir konuşması.
Nalların tek tek üzerine konuşuruz. Evet.
E, güzel de konuştu. E, hani sorduğum sorunun tam cevabını alamasam da benim şey hoşuma gitti. Yani böyle samimiyeti, akıcılığı, e, beklemediğim bir performans oldu.
Akıcılık. Ama o şeyde vardır biliyor musun?
Volkan'da.
Araya girmeme izin verirsen eğer tamamlayıcı olsun diye söylüyorum.
Buyur abi.
İnsan psikolojisinde vardır. Hayatta konuşamayacağını sandığın insanlar gerçek duygularını ifade ederken veya dolup taşmışsa öyle seri, öyle anlamlı konuşabiliyor ki o aslında herkesin içinde olan bir özellik.
Evet. Evet, evet. Evet. Tabii Sayın Nallar da alınmasın, hani kendisi yani konuş, az konuşuyor, çok konuşuyor şeyinden değil.
Ve bu memnuniyeti söylüyorsun ama.
Çok güzel bir konuşma yaptı. Böyle e, amacına ulaşır bir konuşma. Ha, bir sorumun tam cevabını alamadım. Olsun. O alamadığım sorunun cevabını da ben buradan bir kez daha tekrar edeyim. Neydi o? E, çünkü izleyenlerimiz merak edecek neyi sormuştun aslında. Ben Tekirdağ halkı adına bundan sonraki süreçte Sayın Kadir Albayrak'tan taleplerinizi daha etkili bir şekilde isteyecek misiniz?
Hı hı.
O şey anladı. E, biz Kişisel olarak Kadir Al ya kişisel olarak Kadir Albayrak'tan zaten ne isteyebilirsin ki?
Yani.
O şeyi açıklamak zorunda kaldı kendisinin. Biz müteahhit değiliz, biz belediyeden iş almıyoruz, biz belediyeden herhangi bir ihale kovalamıyoruz şeklinde ama
Daire başkanı vesaire dedi.
evet, biz öyle taleplerimiz yok, öyle isteklerimiz yok.
Kimseyi getirmiyoruz.
Ya olur ya da olmaz, o benim çok da ilgilendiğim bir durum değildi. Çünkü şu anda Tekirdağ'da, Tekirdağ halkının e, beklentileri var belediyeden. Mesela şu anda e, en önemli bir kanayan yara ve bir türlü çözülemeyen bir ulaşım sorunu var Tekirdağ'ın. Yani sadece Süleymanpaşa için değil, Çorlu için, Çerkezköy için, güzergahlarda saat sorunu var. Bir geliyorlar, bir gitmiyorlar, dolu gidiyorlar, şoförlerde eğitim eksikliği var, yönetenlerde sıkıntı var gibi gibi gibi. Yani TESKİ'de sorun var, altyapıda sorun var. Efendime söyleyeyim, vatandaşın toplu olarak memnun olmadığı bazı konular var. Şimdi bu memnun olmayan insanlar size gelmiyor mu? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş ya da e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermek isteyenler gidip Sayın Nallar, bak biz böyle böyle partimize zarar veriyor bu durumlar. E, bu konuda bize köprü ol, e, bir Kadir Albayrak'la görüş. Bu noktada bizim şu sıkıntılarımızı çözsün ya da personelde aynı sıkıntılar var. Yani Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıp e, gelip Sayın Volkan, bunları biliyorum yani Volkan Nallar'a bu tip şikayetler geldiğini, e, bu talepleri istemekte hani son bir dokuz on ay kaldı.
Tabii.
Bu süreçte e, tekrar aday gösterilip gösterilmeyeceği belli değil ama e, Kadir Albayrak açıktan ben tekrar adayım diyor yani.
Tabii.
Ben adayım diyor. E, şimdi burada patron kim Tekirdağ'da? Bana göre Volkan Nallar. Şu an il başkanı.
Tabii ki. Tabii protokol de öyle zaten.
Şimdi il başkanı Sayın Kadir Albayrak'a sen bizim partimize şu anlamda zarar veriyorsun. Şu konuları düzelt deyip bir taleplerde bulunmasını ben aslında kastettim. Sayın Nallar olsun. <laughs> Bir de doluluk tarafı varmış. Hani kimin adamıyım, onun adamı mıyım, bunun adamıyım.
Tabii.
Bir açıklama gereği duydu. Aslında sorum o değildi ama olsun.
Platform da o değildi.
E, platform da o değildi. E, güzel de bir cevap verdi. Volkan Nallar'ı e, tebrik ettim orada. Burada da tebrik ediyorum. E, Sayın Taşmerdivenli de güzel bir konuşma yaptı. Özellikle Ali Engin e, bence e, gelecekte hani o ışığı gördüm.
Hı hı.
E, Ali Engin gelecekte Tekirdağ'ın temsili noktasında ileri zamanlarda Taşmerdivenli ile birlikte ileride daha üst mevkilerde, yani Ankara'da görebileceğimiz isimler.
Hı hı hı. O şekilde hissettirdi sana.
Şimdi şu kısmını bitireyim, sözü sana bırakacağım abi.
Tamam.
Peki şunu sorabilirsin yani. O orada nasıl bir fotoğraf gördün? Ne olur sence falan.
Evet.
Heh, Ali Engin ilçe başkanı olur.
Hı hı.
Olur yani. Peki Taşmerdivenli ne olur bu durumda? O da siyasete devam etmek istiyor. Taşmerdivenli burada meclis üyesi ya da belediye başkan adayı mı olur? Yoksa il başkanı mı olur? Hadi bakalım.
O il başkanı olursa Volkan mı olur? Nallar ne olur?
Ha, oraya geliyoruz işte.
Hadi bakalım.
Atlaya atlaya gidiyoruz. Bana göre Taşmerdivenli, en kritik gördüklerimi bu, bu arada aktarıyorum. Kesinlikle bana göre Taşmerdivenli il başkanı olur. Başka hiçbir şey de değil. Şu anki hedefi o. Gösterilen hedef de o.
Hı hı.
Yani parti içerisinde kendi kanadında ona biçilmiş olan rol de bu.
Hı hı.
Peki Volkan, mevcut il başkanı Volkan Nallar ne olur? Bir de ona bakacağız. Bana göre de Volkan Nallar yüzde doksan doksan dokuz ihtimal Tekirdağ Süleymanpaşa Belediye Başkanı adayı olur.
Hı, evet.
Büyükşehir niye değil? Büyükşehir değil. Büyükşehir daha henüz Volkan Nallar'a teslim edilemeyecek kadar tecrübe gerektiren bir durum.
Candan Yüceer ne olur?
O bambaşka o. Yani Candan Yüceer tarafı zaten şey olursa, e, güç kazanırsa Ankara nezdinde, o zaman Faik Öztrak'ın tamamen e, bir beklemeye alınması, üstü çizilme anlamında demeyeyim de, bir bekleme alınmaya durumuna düşerse zaten Candan Yüceer burada Büyükşehir Belediye Başkan adayı olur. Büyükşehir Belediye Başkan adayı olursa Volkan Nallar ne belediye başkanı olur ne de meclis üyesi e, olur.
Volkan Nallar ne olur?
Ne de il başkanlığı olur. Hiçbir şey olmaz.
O zaman Arap saçını, erken korayı mı, kulağını mı çınlatmamız lazım?
Şimdi tabii e, her şey bu kurultaya bağlı. Gözüken o ki Sayın Kılıçdaroğlu kurultayı seçim sonrasına atmaya çabalıyor. Yani yerel seçimlerden önce böyle bir şey yapmak istemiyor. Hani yerel seçimde de dizaynı ben yapayım. Hı hı. Yerel seçimden sonra aklında A ve B planı var. A planında kendisinin delegasyonuyla, dün ona cevap verdiler gerçi. Hani biz kimsenin adamı olmayız, kimsenin dizaynı olmayız, delegeleri tamamen özgür, tarafsız bir şekilde seçeceğiz diyorlar ama ne kadar e, bu tutar onu bilmiyorum. Ama Kılıçdaroğlu e, burada e, A planı tutmazsa, tekrar kendisine e, genel başkanlık verilmezse, e, böyle bir tepki gelirse B planında Özgür Özel var genel başkanlığı.
Hı hı. Evet.
Yani İmamoğlu ismine çok sıcak bakmıyor. Biliyor ki İmamoğlu genel başkan olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nde köklü değişiklikler olacak.
Hı hı.
Yani ciddi anlamda şu anki genel başkan yardımcıları da dahil olmak üzere birçok e, noktada değişiklikler olacak. E, İmamoğlu'na bu yüzden biraz siyaseten bir e, mesafe koyduğunu söyleyebiliriz. Tekrar edecek olursam Taşmerdivenli İl Başkanı, Volkan Nallar Büyük e, Süleymanpaşa Belediye Başkanı adayı, Ali Engin de Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olur diye düşünüyorum.
Başkanı gibi görünüyor.
Gözüken bu.
Bir de değişim grubu var. E, C H P ilçe teşkilatı içerisinde hareketli. Onların bir aday lansmanı, lansesi gibi bir emek kıraathanesinde galiba yüzüncü yılda e, çok mevki şirket olmadığı için şey yapmıyoruz ama e, orada bir toplantı yaparak gelin bizim adayımızı da tanıyın, tanışın gibi faaliyet gerçekleştirdiler.
Evet.
E, o değişim grubu da genelde e, kendini öyle adlandırıyorlar. Daha çok kulislerde, kapalı toplantılarda, kapalı alanlarda açık ama kapalı kavramlarla hareket ediyorlardı. Ve hatta onlar daha ileri iddialarına götürüp Volkan Nallar bizim içimizdeydi, bizim adımıza çıkacaktı, bizi neredeyse yüzüstü bıraktı. Bir sabah uyandık ki o başka bir şekilde aday olmuş gibi de e, il başkanına ciddi bir sistemleri var. O zaman böyle bir sistem varsa da e, orada uzlaşı nasıl yakalanır bilmiyorum ama üç yüz elli dört yüz kişiden ciddi rakamlardan da bahsediyorlar ve genelde C H P siyasetinin özellikle merkezde küstürdüğü isimler bir şekilde onlar ilgi gösterdiği için, kucak açtığı için de onların aralarında kalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da orada farklı da bir bloklaşma var. Şimdi bir ilçe başkan adayı oradan geliyor. Bir isim oradan filizleniyor, yeşilleniyor, dallanıyor, budaklanıyor. Bir tane Ali Engin kavramını dün üzerine biraz konuşacağız. Ee, Oral Çelikkol mu demiştik soyadında, imtina ediyorum eğer yanlış söylüyorsam kusura bakmasın.
Evet, evet.
Oradan farklı bir dal çıkıyor. Ee, bir taraftan Candan Yüceer siyasette iktidar olunmadığı için beklentisi olan belki başka bakanlıklar vardı mesleği itibariyle. O açığa düştü ama ben varım diyor. Beraber hareket ettiği diğer bir kitleyle beraber. Bir tarafta e, ben markayım, her şey ben nasıl dersem öyle olur diyen bir Faik Öztrak var. Bir tarafta e, seçimden sonraki süreci tıpkı seçim gecesi olduğu gibi yönetmeyi başaramamış, kendi içerisinde çift başlılığı, ikinci başlılığı, üçüncü başlılığı yaratmış bir C H P var.
Evet.
Ve yerel seçimde çok başarılı olacağını sanan bir C H P genel merkez siyaseti var. Ama halbuki C H P'nin tekrar iki binli yılların şartlarına gittiğini, halkın kafasında bu genel başkanla, bu tartışmalarla gittiğinde bir alternatif olmaktan uzak olacağını e, dillendiren bir gündem var. Bununla birlikte artık insanlar isim isim söylemeye başladı. yedi dönem milletvekili olan, altı dönem milletvekili olan Faik Öztrak gibi isimler var.
Evet.
Milletvekilliğini mesleğe dönüştürmüş. Bunların işaretleriyle de seçilen, kendisi her ne kadar inkar etse de kendisini çok seviyoruz. Sevgili Volkan Nallar var.
Evet.
Onların içerisinde milletvekili olmuş bir Nurten Yontar var. Geriye dönüyorsun, yine onların işaretiyle olacak olan bir Ali Engin'den bahsediyoruz.
Evet.
Davet şekline bakıyorsun, sosyal medyadan çalışıyor. Ali Engin'in konuşmasına bakıyorsun, e, Nurten Yontar'la ilgili, milletvekiliyle ilgili sorulan soruya nasıl bakıyorsunuz, işbirliğiniz olacak mı gibi dendiğinde onun açılımına giderek, hafızam yanıltıyorsa bağışlasın, e, ben de sosyal medyadan izledim, sizlerden izledim.
Hakkıydı diyor. Yıllarca kadın kollarında diyor e, faaliyet gösterdi. Elbette ki böyle bir sonuç ortaya çıkacaktı. Hakkıydı. Şimdi bunu açmak lazım biraz.
Evet. Evet.
Bunu açıp yerine koyduğumuz zaman Ali Engin'in nasıl bir e, ilçe başkanı olacağını göreceğiz işin içerisinde. Yani hakkı neye göre tam, tanzim ediyorsun? Yani C H P'nin o zaman biz e, çay ocağından girelim. Siz ona şirket gibi bakıyorsanız orada güzel çay dağıtalım, misafirleri ağırlayalım. Sonra vakit geçtiğinde <clears throat> bize desinler ki ya biz sen en sadık seni görüyoruz, gel bilgisayarın başına bizim üye kayıtlarını yap. Oradan gidelim. Arkasından üye kayıtlarını yaparken sen güzel üye kaydı tutuyorsun. Ya biz listeyi oluştururken biraz muhalif içimizde çok olsun istemiyoruz. Seni biz bir de ilçe yönetimine yazalım.
Hı hı.
İşte sen biraz ilçe yönetiminde devam ettin. Bayansan dur biz seni de bir kadın kolları başkanı yapalım. Burada Nurten Yontar'ın fiili kendisini kastetmiyorum.
Evet.
Yapının hakka nasıl dönüştüğünden bahsediyorum. Bir süre sonra kamuoyu, basın, halk ona alıştığı için ha, ta çekirdeğinden geliyor ya. O zaman bunun hakkıdır.
Evet.
Biz onu iyi de büyüklerle uyum sağladığı için milletvekili de yapalım. Hakkı böyle mi görüyorsunuz? Yani partinin içinde siyaset yapıyor olmak hak ise hayati küçükleri nerelere koyacağız? Bu partinin eskilerini nerelere koyacağız? Yani onların dışarıya atılışlarını, küstürülüşlerini, kenarda tutuluşlarını nereye koyacağız? Yani hak dediğin şey partide mesai vermekle olmuyor. Orası bir kurum değil. Orası bu anlamda bir şirket değil. Sizin baktığınız gibi hak üretilen, hak dağıtılan, hak verilen bir yer değil. Yani orayı bir ticari firma mantığıyla tarif edemezsiniz. Oraya herkes emek verir. Emek elbette ki kutsaldır. Her emeğe karşılık bir görev muhakkak ki vardır, edinilebilir hele ki iktidar olduğunda. Ama hakkı halka sorarsın.
Evet.
Hak halka sorulduğunda aynı isim alınırsa o cevaptır. Sen halka sormayacaksın, üyeye sormayacaksın, delegeye sormayacaksın, ön seçim yapmayacaksın, işaret demokrasisiyle seçileceksin, beni delege seçtireceksin. Öyle bir dünya yok sevgili Volkan Nallar. Seni kimin seçtiğini herkes biliyor.
Dün o, ya dün o konuda da şey yaptı.
Dolayısıyla işte o serzenişi yaptı.
Beni dedi delege seçti.
Eğer izin verirsen hemen kısacık tamamlayayım, devam edelim karşılıklı.
Yaptı. Tabii tabii.
Şimdi ilçe başkanının kalbinden geçen buysa çok ciddi bir sıkıntı, C H P'de hiçbir şey değişmeyecek. Kalbinden geçen bu değil de öyle söylemesi gerektiği için hak kelimesini böyle tarif ediyorsa yandık ki ne yandık, C H P'de gene hiçbir şey değişmeyecek. Dolayısıyla hak böyle tarif edilmez. Sorulan sorulara birlikte çalışacağız, birlikte büyüyeceğiz. E, hep uyum yap ya, nasıl yapacaksın? Üye neresinde olacak, delege neresinde olacak? Hassaslık, şeffaflık neresinde olacak? Daha cesur adımlar atmanız lazım.
Evet.
Dolayısıyla Ali Engin dikkat çekiyor, söylemde, temsilde dikkat çekiyor. Ama dünkü yaptığı konuşmada e, çok da C H P'ye bilinenin ötesinde bir şey katacağı hissi vermiyor. Dolayısıyla da e, hakikaten C H P'nin e, yeni isimlere, daha bağımsız isimlere, e, parti gölgesinde kalmamış partililerin çıkışlarına ihtiyacı var gibi hissediyorum.
Evet. Şimdi Oral Çelikkol dün o da aslında bir basın toplantısı yapmış adaylığını açıklamak için ama bizim haberimiz olmadı. Olsun.
Onu e, sosyal medyadan e, C H P duyurmuş mu il başkanlığı, ilçe başkanlığı?
Bilmiyorum, sanmıyorum.
Evet.
Şimdi bir metninde bir yeri dikkatimi çekti. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hırsına yenik düşmek hiçbir yöneticinin hakkı değildir. Olamaz. Partimizin önümüzdeki dönemlerde ülke yönetiminde hak ettiği yere gelebilmesi için hiç kimsenin önünde ya da arkasında olmadan ilçe yönetim kurulu başkanlığına adaylığımı açıklıyorum. Hedefimiz tüm yol arkadaşlarımın katılımı ile örgütümüzü olabile, olabileceği en üst seviyeye çıkarmak olacaktır diyor. Yani şurada diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde hırsına yenik düşmek, hırsına.
Evet.
Yani burada bir birilerini hedef gösteriyor bana göre.
Ona da Ali Engin cevap verdi dikkat edersen.
Evet evet verdi.
Değil mi? Sen oradaydın, daha doğru hatırlıyorsan sen söyle.
Aynen.
Orada ne söyledi? Biz dedi ikili görüşmelerimiz aday olmayacağını söyleyen bir arkadaşımızın dedi adaylığını duyuyoruz. Bize söylemediğini sonradan niye böyle yapıyorsun?
Doğru.
E, sistemi vardı.
Neyse, hayırlısı uğurlusu olsun diyelim Cumhuriyet Halk Partisi adına. Yani bekleyip göreceğiz süreci ama ben dediğim gibi yani çok da fazla bir şey değişmez. Ha benim gönlümde e, ne var derseniz bana göre e, Sayın Candan Yüceer'in değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Parti içerisinde şu anda hangi pozisyonda e, nasıl bir küskünler barıştırılır noktasında bilmiyorum nasıl bir, bir yol çizerler. Candan Yüceer'in Tekirdağ özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı noktasında katkı sağlar diye düşünüyorum.
Ama çok karışık ortalık. Nasıl olacak? Şimdi e, bakıyorsun yine aynı yere dönüyor deme lütfen ama önemli olduğu için altını tekrar çizmek istiyorum. Şimdi bir adayın lansesini parti e, sahiplenerek kamuoyuna duyuruyor. Onu masasına davet edip il başkanı, ilçe başkanını sağına soluna oturtuyor. Bir başka aday e, kendi bağımsız şartlarında açıklama yapıyor. Şimdi şöyle gelebilir mi? E, bizim
Yok, o aday da şeyde il binasında yapmış.
e, ama sahiplenmesi, duyurusu vesairesi sanıyorum bu kadar şey değil.
Aynı yerde. Ya o
Yani orada belki farklı olabilir ama bir gene işaret demokrasisi mantığı var gibi hissettiriyor.
ya.
Bu açıdan söylüyorum.
Evet.
Gene, gene kendi içlerinde çok parçalı gibi duruyor. Yine aynı açıdan söylüyoruz ama şunu ben daha bir merak ediyorum. Yani e, bilmediğim için hakikaten soruyorum. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi üye kayıtlarını yenileyerek hızla e, tekrardan üyelerin delegeye dönüşmesini bu seçimleri yapacak mı? Bunları yaptıktan sonra mı kongrelere gidecek? Yoksa aynı üyeyle aynı delegeyle mi gidecek?
Tabii. Yok, değiştirecek delegelerini.
Eğer o şekilde olur,
Üyeleri değiştiremez, üyeleri nasıl silsin?
yok silsin demiyorum. Hani yeni, yenilemek var ya, e, onları yeniler, de, ha, dele, delegeleri yenileyecek.
Üyeleri değiştiremez. Tabii yenileyecek, delegelerini yenileyecek, üyelerini yenileyecek. Aynen. Tabii tabii tabii.
Ondan sonra ilçe kongresini yapacaksa bugün tartıştığımız birçok isim açığa da düşebilir.
Tabii doğru.
Ve seçimleri üyeyle yapmaya kalkarsa, belki çarşaf listeyle yaparsa, belki ön seçim mantığına en yakın mantıkla yaparsa bütün her şey değişebilir.
Olabilir. Belediye başkanlığı seçimi mi?
Hepsine, yani ilçe kongrelerini de ki sağlık, sağlıklı olan odur.
Ha tabii. Olabilir. Tabii.
Öyle olduğu zaman bütün pozisyonlar açığa düşebilir diye düşünüyorum. Ee, şeye de gelince Volkan Nallar'ın e, oradaki açıklamasına, serzenişine göre e, o kadar duru, o kadar içten, o kadar güzel bir insan.
Aynen.
Yani bunu kim inkar edebilir?
Öyle öyle öyle.
Ama o gün onun açıklanacağı platform değildi. Yani bir ilçe adayının toplantısı yapılıyorsa o o kadar çerçevelenirdi. Kendi savunması için kendisi basın mensuplarını toparlar, e, yapardı.
Ya hazır o kadar basın mensubunu bir arada yakalamışken bence onu değerlendirdi.
Ama bu şey gibi değil ki, yani ticaret mantığıyla kitle toplandıysa ben bir şeyler satayım. Öyle.
Ya ama öyle, siyasetçi öyle yani.
E, ama işte
Bir grup toplantısı bir şey bilmem ne gördüğü zaman hadi ben burada bir söyleyeceğimi söyleyeyim mantığında. Yani e, şeyde kısa sürede bir siyasetçi oldu. Aslında Volkan Nallar tam anlamıyla bir siyasetçi değildi yani siyasete girdiği zaman. Tam örgütlerde görevleri var. Ama daha çok böyle işte e, Volkan Nallar'ı nasıl biliriz? Esnaf olarak biliriz. Onun yanında iş adamı ve Tekirdağ Spor'un yönetimlerinde yer almış.
söylediğin şey bana bir şey hatırlattı. Hem Oral Çelikkol'un da kulağını çınlatalım. iki bin dokuzun yerel seçimlerine gidilirken ben Adem Dalgıç'la iletişim üzerine e, hareket ederken o dönemin e, seçim kampanyasının tanziminde vesairesinde e, o günlerde şimdi kapanan bir banka var, bir lahmacun fırınının karşısında bir resim seçmiştik.
Evet.
E, sevgili Adem Dalgıç'ın böyle halkı kucaklayan bir resmi. Ciddi şekilde tartışma yapıldı vesaire. O resim olmaz dendi birçok grup. Ben ısrarla o resmi istedim. Halkın kucaklandığı, bunu bilinçaltına verebilen bir resimdi o resim. Muhteşem bir resimdi. Çok ciddi bir e, mütalaa yaşandı ve en sonunda gelen savunma bir tek yere odaklandı.
Hı.
Topluluktaki insanlar dedi ki, isim zikretmeyeyim. Ee, ya dedi sen dedi ne, ne diyorsun dedi kardeşim, yani aktif siyasetin içerisinde bile değilsin dedi. Biz dedi otuz yıl otuz beş yıl kaç tane seçim görmüşüz. Biz dedi bu işin kitabını yazmışız, içinden gelmişiz vesaire vesaire ve bana dedi siyaseti, bize dedi siyaseti sen mi öğreteceksin? Şimdi ben de durdum ve tek bir cevap verdim. İşte dedim tam siz tam da bu sebepten dedim bu işe karışmamanız gerekiyor. Siz otuz yıl otuz beş yıl siyasetin içinde nasıl kaybedilir öyle güzel öğrenmişsiniz ki sizin yıllardır siyaset yapıyoruz diye içinde dolaştığınız sistemler dedim hangi iktidarı yakalamış, hangi seçimi kazanmış, hangi sonucu yakalamışsınız? Siz dedim o kadar çok çalışmışsınız ama hep kaybeden tarafta olmuşsunuz. Siz nasıl kaybederi o kadar güzel gösteriyorsunuz ki sizin artık dedim susup geriye çekilip karar verici mekanizmalardan uzak durmanız gerekiyor. O günkü şartlarda olarak Oral Çelikkol'un da meclis üyesi olduğu bir liste kırk altı yirmi beşte seçim kazandı çünkü anlayış değişti.
Şimdi bakıyorsun siyaset yine aynı anlayışa geri dönüyor. Yani siyasetin içindeki isimler başında Faik Öztrak olmak üzere kendi bildiği yoldan teşkilatları, sistemleri gene aynı formatta götürüyor. Ortaya çıkan kolay seçilmiş, kolay seçilmiş bir il başkanı, e, akıcı bir konuşma yaptığında bile alkışlayacağımız kadar özel.
Evet.
Halbuki bizim e, bunu alkışlamamız değil, yani siyaset böyle bir model değil ki, temsilcilik böyle bir şey değil ki, il başkanlığı, protokolde vesairede e, hangi listelerde, hangi sıralarda duruluyor, milletvekili mi, mesela milletvekili nasıl çalışacaksınız dendiğinde Sayın e, Öztrak bize diyor rica eder, asla diyor talimat vermez, biz de diyor yapabilir miyiz bakarız. Yani o derinlikteki bir büyüğün ricası emir değilse nedir Türkiye'nin genetik kültüründe?
Öyle dedi.
Tabii ki rica ile olacak, iletişimi nezaket meselesi. Ama iletişimler, nezaketler, ricalar tek taraflı mı olacak? Yani bizim e, ilçe başkanlarımız, bütün siyasi partiler, il başkanlarımız hep işaretle atandığı için, içinde halk olmadığı için onlar kendini geçerli akçenin içerisinde kıymetli sayıyorlar ama siyasetin toplam literatüründe bu şehrin toplam gelişimine zarar veren, geride kalmasına sebebiyet veren insan kaynakları sorununun seçilmiş resimleri onlar şu anda.
Evet.